Şu anda tüm ülke akın akın doğuya, güneydoğuya, Hatay'a, İskenderun'a gidiyor. Bu gördüğümüz ambulans bak Erzurum plakalı. Bu gördüğümüz ambulans 25. ambulans belki de. İleride kepçeler var. Yüzlerce kepçe gördük. Hatay'a, İskenderun'a, Maraş'a doğru gidiyorlar.
Mersin'den
Biraz önce bir tanesiyle sohbet ettik. Tekirdağ'dan 150 tane kepçe Tekirdağ'dan çıkmış. Maraş istikametine, Adıyaman istikametine gidiyor.
yol boyu kurtaran araçlar var.
Yol boyu kepçe dolu, dozer dolu ve bütün şantiyeler durdurulmuş.
Dozerler var.
Hiçbir kepçe çalışmayacak. Hepsi doğuya, güneydoğuya, Antep'e, Malatya'ya, Maraş'a gidecek diye talimat almışlar. Devlet yok diyen, yaşadığı devletten, milletten utanan, bu ülkenin ekmeğini yiyen bu insanlara lanet okuyorum. Allah'ım bu insanlara akıl, fikir, zikir ihsan eylesin. Devletimiz büyük. Allah kimseyi devletsiz koymasın. Gördüğüm ambulansların hepsi
Sayısını bilmiyoruz artık.
hizmet için gidiyor. Sayısını bilmiyoruz. Bir sürü tır gidiyor. Bu tırların hepsinde bakın işte gördüğünüz gibi. Bu tırların hepsinde gıda tırları var. Gıda tırları. Kimisinde tavuk var. Kimisinde başka gıdalar var gördüğünüz gibi. Yani devletimiz var olsun. Allah kimseyi devletsiz koymasın.
Bunu da özellikle çekiyoruz. Yolda olumsuz olumsuz konuşup
Yolda durduğumuz petrolde bazı troll medyanın üyeleri yok petrolde yakıt yok, yok gıda yok, yok şu yok, bu yok diyorlar.
raflar boş filan diye haber yapıyordu, olumsuz haber.
Raflar boş diye haber yapıyorlar. Arkadaşlar bu devir dayanışma devri. Bu devir birlik dirlik olma devri. Köstek olma devri değil. Bakın bir sürü aracın dörtlüleri yanıyor.
Her yer yardım araçlarıyla dolu.
Otobanlar yardım araçlarıyla dolu. Yani ülkemize hizmet etmek istiyorsak bu şekilde hizmet edelim.
Birlik beraberlik içinde olalım.
Birlik içinde olalım. Vatanımıza, milletimize faydalı olmak istiyorsak kötü haber yaparaktan vatana, millete faydalı olunmaz. Devlet 600 kilometrelik alanda bu deprem oldu. Allah kim hiçbir ülkenin başına vermesin. 600 kilometreye hangi devlet yetişebilirdi? Her bir binaya 10 tane 15 tane akut ekibi gidiyor. En az 10 bin tane binada hasar olmuş. Devlet her birine 10 tane koysa 100 bin tane insan yapar. Hangi birine yetişsin? Eyvallah insanlar acılı. Bir an önce enkaza ulaşılmasını istiyorlar ama her şey istediğimiz gibi maalesef olmuyor.
Şu an cenazeye gidiyoruz.
Gece şu anda cenazeye gidiyoruz biz mesela. Kendi cenazemiz var.
Göçük altında.
Göçük altında yeni çıkarıldı. Ama isyan etmiyoruz. Devletimizin Allah başına zeval vermesin.
Başka devlete muhtaç.
Başka devletlere muhtaç eylemesin. Gece 4.45'te başladı devletimiz mücadele etmeye, depremden 2 dakika sonra hala mücadele ediyor.
Deprem 4.17 oldu.
Deprem şu anda var olan depremlerin içerisinde en şiddetlisi oldu. 99 depremini de gördük. Devlet yok, devlet yetişemedi diyorlardı. İşte devlet. Her yer, ha bakın 34 plaka İstanbul'dan geliyor.
Tüm şehirlerden geliyorlar.
Önümüzde konvoylar var. Bakın ilerideki itfaiye araçlarını görüyorsunuz. Ben sayamadığım kadar kepçe, sayamadığım kadar tır otobandan gidiyordu.
Ambulanslar.
Bu denk geldiklerimiz, bizim gördüklerimiz. Adam diyor ki biz 150 tane diyor kepçe götürüyoruz şu anda.
Biz Mersin'den çıktık gidiyoruz Adana'ya.
Evet, Mersin'den, artık Ankara'dan, İstanbul'dan, Konya'dan, Van'dan, Muş'tan, öbür taraftan gelenleri saymıyorum. Allah devletimizden razı olsun. Devletimizden razı olmayanlar hangi devleti seviyorlarsa o devlete gitsinler, yerleşsinler arkadaş.
Beğenmeyenler gitsin.
Evet. Islah olanları Allah'ım ıslah eylesin. Islah olmayanları Allah'ım kahreylesin.
Bu ortamda olumsuz haber yapmak için uğraşan yalancıları da Allah bildiği gibi yapsın.
Evet. Allah yalancıları da bildiği gibi yapsın. Tüm devletimizin, milletimizin başı sağ olsun.